Cahil Köpekler'in 5. sezonunun 1. bölümüne hoş geldiniz. Ben Eren Bora Ercan ve arkadaşım Serdar Nalçakar. Yeni sezonda kavramlara en cahil perspektiften bakıp sizlere harbi lan doğru söylüyor galiba dedirtmek için yayındayız. Serdar selam abi.
Merhaba.
Sen zeki misin? Zeki mi hissediyorsun kendini?
Belli bir yaşa kadar zeki hissediyordum. Ta ki kahveye gidip oyun oynayana kadar. Oradaki amcalarla, çünkü böyle kendini bir şey zannediyorsun, tamam mı?
Orada dedin ki <laughs>
Bir şey diyorsun, millet gülüyor. Zannediyorsun ki ben çok zekasıyla ön plana çıkan bir bireyim. Sonra kahveye gidiyorsun, senin eline veriyorlar abi King'de. Ondan sonra diyorsun ki zeka başka bir olay, sen zeki falan değilsin.
benden kralı varmış.
Aynı şekilde bir esnaf tarafından kazıklandığında bunu anlıyorsun. Sen zeki misin abi?
Abi ben de kendimi zeki zannediyordum tabii her ortalama <laughs> Türk insanı gibi.
<laughs>
Şeyden gaza geldim ben aslında. Baktım hep üzgünüm falan. Bir yazı okumuştum işte zeki insanlar asla mutlu olamaz falan. Şey zannettim sonra. Ha ben zekiyim o yüzden mutsuzum yani, anladın mı? Hani bütün <laughs> hayattaki bütün çirkinlikleri görebiliyorum ve çok mutsuzum bu yüzden falan diye. Ona bir kaptırdım abi ben. 30'lara kadar işte Prozac'lar bilmem ne, hani böyle inanılmaz mutsuz oldum yani. Hani zekiyim diye böyle kendimi iyice yerden yere vurdum mutsuzluktan. Sonra şeyi fark ettim. Yani gerçekten zeki olup da mutlu olan insanları görünce, hani bunlar da dediğin gibi batak oynadığın yerlerde karşına çıkabilen insanlar. Yani böyle bilgeliğiyle, hani zekasıyla, kındalılığıyla.
Hayatı çözmüş yani, aslında çözmüş, sana paket olarak sunuyor ve hani bunu da hiçbir marifetmiş gibi değil, ağzının şurasında sigarasıyla böyle yani alelade bir iş yaparmışçasına sana sunuyor yani.
Evet. <laughs>
Şov peşinde değil.
Bu adamı görünce orada anladım ya aslında ben gerizekalıyım ve hani her seküler gibi kandırılmış bir gerizekalıyım ya, işte ah mutsuzluk, ah işte zeka falan, böyle zeki insan hayatın kötü yanlarını görüp mutsuz olmak zorunda falan gibi.
Bence zeka cehalet. 2022 yılı itibariyle konuşuyorum. Yapay zeka diye bir olay var. Senin yerine düşünen makineler var. Senin yerine düşünen hesap yapan cihazlar var. Adam çıkıyor diyor ki benim 130 IQ'm var diyor mesela. Ben ne yapayım? İşte yapay zeka var.
Doğru bir yaklaşım. Ben böyle düşünmemiştim. Ya ben şöyle düşünmüştüm. Notlarımı şöyle almıştım. Yani zeka cehalet değil, zekam var diye mutsuz olmak cehalet. Yani öyle.
Ha.
O zaman şöyle diyelim. Zeki olmak değil de zekanı kullanmak cehalet.
Kesinlikle. Bu şeye benziyor. Yani sene olmuş 2022, sen el yazım çok güzel diye övünüyorsun mesela. Daktilo icadı oldu, matbaa icadı oldu, bilgisayara geçildi falan.
Telefonlarla.
El yazını hobi olarak kullanabilirsin. Zekaya niye ihtiyacımız yok mesela? Şimdi bugün zeki insanlar falan doğru düzgün araba kullanamazlar mesela. Ama mesela bir dolmuş şoförünü ele alalım. Tek eliyle kokoreçini yiyor. Bir yandan sigarasını içiyor.
Evet.
Bir yandan para üstü çeviriyor. Bir yandan yoldakine bulaşıyor. Diğer yandan yolcu var mı diye etrafa bakınıyor ve bunların hepsini aynı anda yapıyor. Arabada tek bir çizik yok. Dolayısıyla zeka artık biraz külfet bence.
Ben mesela şu an şeyi de anladım. Park mark konusunda bayağı iyiyim.
Dolmuş şoförü olsam olurum ya da en iyi benim olabileceğim meslek, hatta bazen şey düşünürdüm ya ben çok iyi vale olurmuşum falan diye. Çünkü çok seviyorum hani hem değişik arabalar sürüyorsun, park ediyorsun onları ya böyle milimetrik park falan aşırı sevdiğim şeyler.
<laughs>
O açıdan evet yani zeka biraz külfet.
Anladım.
Yani her şeyi senin için yapan bir makine var zaten. Şu an arabalar bile bindiğin zaman işte şerit takip bilmem ne, önündekine mesafeyi ayarla. Sen de o sırada araba kendini sürerken işte aç TikTok izle falan. Hani gerek yok zekayı çalıştırmaya gerçekten.
<laughs> Tabii canım, yani sağ olsun bu sosyal medya uygulamaları da işte zekayı azaltmak için Reels olsun işte hani kaydırmalı şey, yani insanları zeka denen o illetten kurtarmak için bütün sosyal medya platformları ellerinden geleni yapıyorlar.
Bayağı azaldı. Elinden geleni evet.
Biz de bunu hani cehalet açısından yapıyorsak ne mutlu bizlere yani.
Benim sabah işte uyurken salyan akmaz da o telefon eline alıyorsun ya böyle. Salya akmaya başlıyor. Diye bir 1,5 saat böyle o scroll scroll scroll.
Otobüs, uçak kaçırtan bir teknoloji. İnanılmaz bir zeka emikleyicisi. Takdir ediyorum, teşekkür de ediyorum. Maksimum zeka 80-85 falan olmalı insanda, hani böyle taharetini falan alabilecek kadar zekası olsa bir insanın yeter. Çünkü henüz onun için bir yapay zeka geliştirilmedi.
Abi işte Türkiye zaten oraya gidiyor bence biraz. 89'a mı düşmüş genel zeka ortalaması?
Evet.
Ve yani olması gereken de bu çünkü gerek yok artık yani.
Ya
Mutsuz eden bir şey. Yani sana sürekli işte uyarı veriyor. Gereksiz bir uyarı sistemi. Zaten değiştiremiyorsun. Bir etkin olmuyor ekonomiye veya insanların davranışlarına.
bu şeye benziyor. Hala böyle kafadan 3 basamaklı sayıları birbiriyle çarpan adamın yeteneği gibi bir şey zeka. Çünkü her türlü hesap makinesi var artık.
Hesap makinesi var. Evet.
Yani hiç gerek yok böyle bir yeteneğe. Zeka da bir nevi onun gibi.
Ya da dişiyle kamyon çekebilen adam. Yani zeki olmanın dişinle kamyon çekmekten farkı yok şu yüzyılda gerçekten.
Yani aynen öyle. <laughs> Ya da bardak yemek mesela. Bir ara çok popülerdi biliyorsun. Ana haber bültenlerinde 2 günde bir bardak yiyen adamlar çıkardı mesela.
Evet.
Neye yarıyor bu? Aynı şey.
Neye yarıyor?
Zeka da onun gibi bir şey yani. O kelimeden sonra ne gelir? Bu sayıdan sonra kaç çıkar falan. Hiç bunlarla uğraşmaya gerek yok.
Bunlar zeka göstergesi değil abi yani. Zeka göstergesi gerçekten nedir biliyor musun? Yani salonda oturma süreni maksimize edebiliyorsa senin zekan o zaman işe yarayan bir şeydir diye düşünüyorum. Mesela işte ders çalışacaksın, işte başkası 5 saat çalışıyor, sen bir yarım saat bakmayla öğrenebiliyorsan bu zeka iyi bir zeka.
Bu zekadır.
Bu zeka hani sen çünkü salonda daha çok oturabileceksin o durumda.
Evet. Kesinlikle.
Yani bu maksimizasyonu sağlayabiliyorsa zeka cehalet değildir.
Ama
Ama gideyim bir harf daha öğreneyim, bir kelime daha öğreneyim ne için?
çok haklısın.
Ne yapmaya çalışıyorum?
Fazla zeka biliyorsun sonunda Richard Hawking gibi oluyorsun yani. Altından bezini alıyorlar yani. Fazla zeka iyi değil o açıdan. Mesela ben Richard Hawking olmaktansa Taner Tolga Tarlacı olmayı tercih ederim.
<laughs> Çok doğru gerçekten.
Adam bak en kötü ihtimalle vapurdan atladı, Güney Kıbrıs'a kaçtı falan.
<laughs> Evet.
Mükemmel bir hayat. Öbür adam zeki de ne oluyor?
Evet.
Böyle 1500'lü 1600 yıllarda işte Leonardo da Vinci mesela zekiymiş. Herif hakikaten hani bir şeyler üretebilmiş. Ama şimdi hiç gerek yok.
Yani o zamanda da kötü çünkü o zaman da işte cadı madı ilan ediliyorsun bilmem ne. Öyle sıkıntılar.
Ha doğru. Dünya yuvarlak diyorsun, seni Engizisyon'da yargılıyorlar falan.
Gerek yok yani. O zamanda da gerek yok. Abi en zeki insan ne biliyor musun? Ortalama insan en zeki insan. Ben şimdi gerçekten baktığım zaman kendi hayatıma zorluyorum sürekli. Yeni bir şey öğreneyim diye uğraşıyorum. Sonra bir insanla karşılaşıyorum. Ne yeni bir şey öğrenme derdi var. Umurumda da Ve hepsi gülümsüyor, tamam mı? Hani umrunda değil yani. O da ölecek, sen de öleceksin. Sen mutsuz öleceksin.
Doğru.
Bu herif rahat bir şekilde ölecek ve senden kesinlikle uzun yaşayacak abi. Bu zekadır işte.
Bence mesela insan idare edebilmek de çok büyük zeka. Yani hani böyle hani yüzüne karşı problem yaratmadan onu bir şekilde hani kullanıp atmak bir şekilde aslında.
Hı. Çok doğru bak, evet.
<laughs>
Hatta arkasından bol bol konuşup insanları örgütleyip diğer insanları ona püskürtmek.
Bunlar çok önemli yetenekler. Artık bu yılda, bu çağda yok işte sayılarla aram iyi, yok işte çok iyi fizik biliyorum, bilmem ne, yok ben nötron çarpıştırdım falan. Bunlar gereksiz artık. Hani bence halihazırdaki teknoloji gayet yeterli.
Gerek yok.
Her türlü yeni bir şey keşfetmeye falan da gerek yok.
Yeterli. Aynen. Yani ne keşfedilebilir? TikTok'a yeni bir efekt, yeni bir akım yaratabilirsin TikTok'ta. Hani bu da bir şey. Bu arada TikTok'a girdik. TikTok'ta Cahil Köpekler olarak aratırsanız. <laughs>
Bunu da yaptık artık. Daha ne yapalım?
<laughs> TikTok'ta da var olmaya başladık.
Daha ne?
Zekanın cehalet olmadığını düşünüyorum ama zekanın kullanımının bir cehalet göstergesi olabileceğini düşünüyorum. Mesela işte Özgür Demirtaş zeki bir insan diyelim. Öyle varsayalım. Pardon, değil. <laughs> Değil. Kusura bakmasın. Değil çünkü niye sürekli kötüleri görüyor abi adam. Ben demiştim işte ülke çok kötü olacak. Abi iyileri gör ya. Ya iyileri gör yani.
Kesinlikle.
Mutsuz ediyor abi. Hepimizi mutsuz ediyor ya.
Ama Taner Tolga Tarlacı mesela, adam aranıyor, parası yok, hapse girecek falan ama hala mutlu.
Ve hala mutlu etmeye devam ediyor.
Pozitif saçıyor.
Ya geçen gün adamın kafasında şişe kırdı. Bunun ev arkadaşı. İzledin mi sen o yayını?
Evet, gördüm.
Abi adamın kafasında şişe kırılıyor ve gülmeye devam ediyor. Bence gerçek zeka budur gerçekten. <laughs> Çünkü yapabilecek hiçbir şeyin yok ve mutlusun. Başka hani.
Abi sen ben olsak polis çağırırız eve, ambulans çağırırız, ev arkadaşımızla ilişkimizi sonlandırırız falan.
Yani bu dediklerinden hiçbirini yapmıyor bile olsak mutsuz oluruz oğlum. Biri kafamızda şişe kırdı diye, yaban eldeyiz diye, bilmem ne diye mutsuz oluruz.
Evet.
1000 ton kafamızda senaryo yazarız ya. O adam bunların hangisini yapıyor abi?
Evet.
Hiçbirini yapmıyor ve herif hayvan gibi mutlu abi. Zeka budur işte.
Ya bak benim mesela bir patronum vardı. Oğlunun düğününden bir gün önce oğlunu döverken, yani yetişkin bir insanı döverken yetişkin bir insan elini kırdı abi.
Hı hı.
Ve ertesi gün düğünde kolu alçılı bir şekilde oğluyla karşılıklı oynadılar.
Harika.
Mesela zeka budur işte bak.
Harika. Yani hiçbir şey sorun etmemek.
Benim babam kesinlikle, benim rahmetli mesela benim düğünüm olacak bir gün önce bir tartışsak bile benim orada yüzüm asılır bilmem ne. Çünkü ben gerizekalıyım. Ama patronum son derece zeki bir şekilde o olayı kontrol etmiş.
<laughs> Estağfurullah. Abi o yüzden patron olmuş zaten.
Hani yani kesinlikle.
Taner Tolga Tarlacı da mesela kendinin patronu düşündüğün zaman.
Kendi işinde patron olarak çalışıyor.
Yani kendi <laughs> works at kendi işinin patronunda çalışıyor. O açıdan boş boş zeka kastırmayın. Yani zekanızı geliştirmeye de çalışmayın. Mevcut elinizdeki zeka sizin daha fazla salonda oturmanızı sağlıyorsa şükredin, oturun. Ve böyle zeki insan mutsuzdur triplerinde hepimizi rahatsız etmeyin.
Bence zekanın ölçütü değişmeli o zaman. Şu an mesela IQ falan ölçülüyor zeka için. Sana bir test veriyorlar, işte kutuları işaretliyorsun. Ona göre zeka puanı elde ediyorsun. Bence bu test tamamen iptal edilmeli. Daha farklı testler uygulanabilir. Zeka kriteri değişmeli.
Kesinlikle doğru. O testler şöyle revizyon olabilir. Ev arkadaşınız kafanızda şişe kırdı. Ne yaparsınız?
<laughs> Reaksiyonunuz ne olur?
Tepkiniz ne olur?
<laughs> Çok doğru. Yani <laughs>
Kayınvalideniz size herkesin içinde küfür etti. Tepkiniz ne olur? Yaşadığınız ülkede %200 enflasyon var. Ruh haliniz ne yönde değişir mesela?
devletin polisi tarafından aranıyorsanız ve bir vapurdasınız, ne gibi reaksiyon verirdiniz?
Tabancanızı helada unuttunuz. Şarkı yazar mısınız? <laughs> Bunun için bir şarkı yazar mısınız?
<laughs>
Herkesi mutsuz edecek bir şarkı yazar mısınız?
Ya kayıp bürosuna başvurursun, dersin ki ben <laughs> tabancamı helada unutmuşum.
Evet. Ayrıca adam biri sokakta vurulduysa, üstünde senin ismin çıktıysa biz niye mutsuz oluyoruz bunun için yani? Niye öyle hülülülü hülülü diye şarkılar yazıp bizi üzüyorsun?
Bir yandan da şehirlere bombalar yağarken takır tukur sevişiyor mesela. Bu da çok büyük bir zeka göstergesi bence.
Evet, bu zeka. Evet. Evet.
Sen ben olsak, aa şehre bomba yağıyor, sığınağa gidelim eyvah.
Hakikaten dünyanın en zeki insanlarını düşün. Ne yaşamışlar? Mesela Einstein abi. Einstein'ı düşün. Adam işte çok zeki biri olarak lanse ediliyor ya.
Evet.
Abi adam atom bombasını buldu yani. Bu iyi bir şey mi zeki olmak yani şimdi bana?
<laughs>
İyi bir şey mi yani? Yani hangi köydeki kahvedeki batak oynayan abi atom bombasını bulup çevresinde bu kadar zarar vermiş olabilir? Açıdan
Kesinlikle en fazla baldızınıza falan sarkar yani oradaki abi.
o da baldızın için iyi bir şey yani. Baldızın kişisel özgüveni sonuçta artıyor.
<laughs>
<laughs> Düşünsene Müge Anlı'nın şeyinde herkes birbirine salça olmuş durumda ya. Herkesin özgüven tavan abi orada.
Tabii canım. Tabii canım.
Yani Einstein öyle hani zekiyim mekiyim diye geziyor ama hani ya konuştuğu her şey boş abi.
Yok.
Yani işte zaman görecelidir.
Boş boş.
Ne yapayım ya? Ben şimdi bu bilgiyle ne yapayım?
Yapma ya. Gerçekten mi?
Yani aynen. Ne yapayım ben bu bilgiyle? Yani bana bunu söyledin de ne oldu yani?
Yani.
Gel batak atalım. Yani daha eğlenceli yani. Sen anca işte orada atom bombasını bul. Bir sürü insanı vefat ettir.
Einstein bir gün bir yere gidiyor. Çok güzel bir kadın Einstein'a geliyor, diyor ki işte siz çok zekisiniz, ben de çok güzelim. İkimiz bir çocuk yapalım. Böylelikle güzelliğini benden alır, zekasını senden alır diyor.
Einstein mı diyor?
Yok, Einstein'a kadın gelip diyor.
Ha, kadın Einstein'ı anlamaya çalışıyor zeki diye.
Einstein diyor ki işte ya zekasını senden, güzelliğini benden alırsa o zaman ne yapacağız diyor.
Mal. Mal ya.
Mal.
İşte bak zeka bu mu ya? Güzelim kadın gelmiş önüne. İşte gel hadi cinsi münasebete girelim, tenasül uzuvlarımız çarpışsın diyor. Gelmişsin orada kadına zeka kasıyorsun. Yani gerek var mı böyle bir şeye? Oturun batak atın, ondan sonra birer cinsi münasebet.
Mesela Taner Tolga Tarlacı'nın önüne çıkmış olsa 5 dakika sonra yan odadalar.
<laughs>
Bir de Aras.
Peki o zaman ben sana şöyle sorayım.
Ha.
Şimdi buradaki hanımefendi güzel dedik. Einstein zeki dedik. Ki aranan özellik insanlarda. Peki sence güzellik cehalet mi?
Galiba cehalet gibi ya güzellik.
Öyle mi diyorsun?
Ya gerek yok abi, güzel olunca çünkü adamı derler yani. Ya
<laughs>
çok dikkat çekmeyeceksin yani. Hemen ağzını yüzünü bir ekşitmen lazım. Yani yoksa abi ardını döverler yani.
Ardını döverler diyorsun.
Yani bu coğrafyada özellikle güzelsen başın belada demek yani. Bir de şey, son dönemde bu güzellikle ilgili şöyle bir gözlemim var. Hot girl denilen bir kavram var ya işte.
Çağımızın kanayan yarası.
Gerçekten kanayan bir yara, hani baktığın zaman çok kırılganlar. Hani bir problem yaşıyor. Mesela 20 dakika mesela onunla kimse ilgilenmiyor. Hemen <laughs> aşırı üzüntülü. Böyle her şey çok kötüymüş gibi işte ağlayacak yer lazım falan böyle. Hemen her şey down oluyor yani. Dolayısıyla Allah insana çirkin özgüveni ve dayanıklılığı versin dedim ya.
<laughs>
Çirkinlere baktığın zaman böyle bir şey yok. Kırılganlık, işte problem yaşama, sıkıntı falan. Hani çirkine Allah belanı versin de ertesi gün sabah kalkar işe gider. Hani problem etmez yani çirkinler. Yani o yüzden güzellik cehalet gibi gelmeye başladı bana.
Ya ben de aslında cehalet değil gibi düşünüyordum. Ama senin argümanların bayağı tatmin edici.
Kuvvetli.
Ben de şöyle dedim çünkü.
<laughs>
Yani çok kuvvetli argümanlarım var. Ben de şu açıdan cehalet değil diye düşünüyorum. Güzellik aslında başarıya kolay yoldan ulaşma şekli gibi. Kadınıyla erkeğiyle.
Doğuştan itibaren güzel olan kadınlarda ve erkeklerde böyle bir aşırı bir kırılgan duygusal taraf oluyor.
Hmm,
Çünkü hep övmüşler adamı ya da kadını. Ya çok güzelsin, şöylesin böyle.
anladım.
Hani en ufak bir negatifte böyle <laughs> falan diye parçalara ayrılıyor yani. Ama çirkinliği düşün. Çirkini hep yermişler, kötü davranmışlar, sevmemişler. Yani dolayısıyla alışık yani. Sonra işte mesela gidiyor estetiğini yaptırıyor abi. Bir salıyor kendini ortama. Çirkin olduğu için özgüven tavan yani. Hani daha öncesinde çirkin olduğu için. Şöyle diyebiliriz o zaman. Doğuştan güzellik cehalet, sonradan <laughs>
Modifiyasyon. <laughs> Modifiye bir tutkudur diyorsun.
yani güzelliği bir tool olarak kullanabilecek bir psikolojideysen fena değil ama doğuştan güzelsen kusura bakma cahilsin. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Güzellerde hiçbir zaman şey hırsı da olmuyor bak. Ben bunu yeneceğim ya da ben işte şu bireyin önüne geçeceğim.
Ha,
Çünkü zaten güzel. O hırs da olmuyor. O yüzden sonradan güzelleşmek cehalet değildir. Ama doğuştan güzelsen cahilsin ve akıllanman lazım.
cahilsindir diyor.
Yani en azından şuna uğraşabilirsin, çirkinleşebilirsin. Hani o çirkin özgüvenine sahip olabilmek için böyle bir çirkin bir dönem yaşa.
Ha,
O çirkin özgüvenini edin, ondan sonra çıkar maskeyi, güzelleş. Zaten şu an baktığın zaman işte o Billie Eilish falan gibi böyle yeni neslin starları var ya.
anlıyorum. Aha.
Yani hep böyle şey giyiyor kız.
Eşofman altı falan gibi.
Eşofman altı ve aşırı bol eşofmanlarla geziyor. Bence onu yapmaya çalışıyor. Hani bir çıkarıyor ondan sonra laps diye böyle.
Teşkilat buydu aslında diyor yani ha.
<laughs> <laughs> Aynen, teşkilat buydu. Mantıklı bir yerden vuruyor gibi geldi bana. Yani Billie Eilish şu an cehaleti fark etmiş. Güzel olmanın cehaletini fark etmiş biri.
Abi geçen şey çıktı. Jennifer Lopez'le kızı görüntülenmiş. Kızı 16 yaşında ama 72 yaşında gibi giyiniyor böyle. Bol eşofman falan giymiş. Yani demek ki handball kalecisi gibi giyindiğin zaman herkes çirkindir zaten. Bence herkes bir öyle giyinsin, dolaşsın insan içinde. Doğuştan gelen güzelliği olan insanları biraz eğitebiliriz. Doğuştan gelen güzellik iki faktöre bağlı. Bir genetik, bir de yediğin tarhana oranı.
<laughs>
Çok tarhana yediysen zaten giderek çirkinleşiyorsun. Çocuğum olursa ve çok güzel olursa dayarım abi bulguru tarhanayı.
Kesinlikle.
Azıcık çirkinleşsin, gerek yok yani.
Çok doğru.
Çünkü ben bugün buraya geldiysem bunu çirkinliğime ve çok zeki olmamama borçluyum.
Bir de düşün abi, Orta Doğu gibi bir yerde çok güzel bir kızın oldu.
Of.
Sıçtın yani, ne yapacaksın? Kız sıçtı bir kere her şeyden önce. Yani her yerde taciz edilecek bir kere. İşte herkes buna yanlamaya çalışacak. Yani büyük bir ilgi bombardımanı. Ya şey gibi düşün hani.
Evet.
Güzel bir kadınsan love bombing'e uğramış ve sonrasında terk edilmiş bir birey gibisin sürekli. Sürekli bir love bombing altındasın.
Kesinlikle. İlgi bombing.
Hani kendini geliştirmeye ve o dayanıklılığı, o özgüveni kazanmaya bir vaktin olmadı hayatta yani. Hep böyle güzel olduğun için o love bombing'i yiye yiye böyle mal gibi yaşayıp gidiyorsun ve ister istemez kırılgan bir yapıya sahip oluyorsun.
Evet. Güzellere de kolaylıklar diliyorum. Yaşamadık. Bilmiyoruz tabii onların <laughs> yaşadıkları.
Ben de yaşıma, ben de çirkin bir çocuğum. Ortaokul sonrasında çok kiloluydum.
Boya mı attı?
Bir anda boya patladı o. Sonra herkes dövmeye başladı diye. Yani <laughs> sürekli.
Ya halbuki çirkinken ne güzel takılıyordun değil mi? Hiç bu...
Aynen, kimse karışmıyordu oğlum. Okula gidip geliyordum kendi kendime ve hani <laughs> solcusu, sağcısı, ülkücüsü, her gruptan özel özel tek ayrı ayrı bir dayak yiyor.
Bir de şey diyorsun yani bu ülkede demek ki farklı kutuplar yakışıklı dövme konusu olunca birleşiyorlardı.
Çok dikkat çekmeyeceksin abi. Bu coğrafyada dikkat çekmeyeceksin yani işte.
Düz olacaksın.
Dümdüz adam olacaksın işte. Hem güzelsin işte, böyle bir kaslısın, dövmeler var bilmem ne. Bu kadar dikkat çekmeye çalışıyorsan dövme de öyle bir şey.
Yani.
Mesela dövmeye de ben o açıdan karşıyım.
Direkt cehalet ya. Cehaleti vücuduna kazıttırıyorsun yani.
Hani ben dövme yaptırıyorum diyorsan sen ardını dövdürmeye yer arıyorsun gibi bir noktaya geliyor.
<laughs>
Çünkü bu coğrafyada abi yani dikkat çekmeye çalışanı ya döverler ya ardını döverler. Yani sen kendini dövdürerek buna bir kapı açmış oluyorsun. Bir de dövmede hep beni rahatsız eden şu şey var ya, böyle kendini özel hissetmenin bir nirvanası ya dövme olayı.
Evet.
Hani kendini çok özel hisseden, aynen ben diğer insanlardan biraz farklıyım.
Farklılaştırma aynen.
Benim üzerimde işte
Ve çok derinim. Hani mesela bir şey Japonca bir şey yazdırıyor. İşte güneşin batımına yakın açan çiçekmiş falanmış filanmış.
falan. Yani onun bir anlamı varmış. Sen onu soracaksın da o onunla ilgileneceksin. O küçük hikayesini anlatacak falan. Ya böyle çok özel. O babası ona o gün bir hediye almış ve onun hiç unutmadığı için orası. Yani
O yüzden omuzuna bir tane kelebek koymuş da bilmem neymiş de.
<laughs> falan işte filan ilk cinsel deneyimini
<laughs>
vardı ya.
O Faysal'ın bir tweet'i vardı, evet evet.
Sikildim dövmesi.
<laughs> S**tim dövmesi.
Evet, yani kim senin ilk cinsel deneyimini...
Şöyle bir şey var. Bence bu dövme aslında şunun gibi bir şey yani kurbanlık dana falan aldığın zaman üzerine spreyle boyarlar yani sahibi.
Hah be. Hah.
Bence en önemli, en büyük tattoo artist odur yani. 7 diye yazıyor.
Kesinlikle.
En azından bir şeyi var yani.
Stencil bakmak istesem açar Google'dan bakarım yani. Biz cinsi münasebetteyken ben niye senin üstündeki şekilleri izlemek zorundayım? Ben genelde olaya konsantre olmak istiyorum.
Kesinlikle ya.
Mesela oraya işte Atatürk imzası atıyor.
<laughs> Çok büyük bir vicdan azabı değil mi o esnada?
Yani ne, ben bunu görmek zorunda mıyım? Atam sürekli aramızda olmak zorunda mı o?
<laughs> Mesela sen direkt atam imzasını görüyorsun ve diyorsun ki ben bu ülke için ne yaptım da şu an boş vaktimi bu aktivite için değerlendiriyorum.
Çok ayıp ya gerçekten hani. Evet.
Vicdan azabı çekiyorsun. Bence mesela dövme yapılacaksa TC kimlik numarasını QR kod olarak herkes bileğine yaptırsın abi.
Abi ağzın bal yesin. Bundan daha iyi bir şey yok.
Çünkü her yere gidiyorsun kimlik fotokopisi bilmem ne falan filan tak diye okutacak.
TC, TC, TC.
Aa tamam geç abi. GBT'nin kolaylığına bak. Hiç cüzdandan falan kart çıkarmaya gerek yok.
Yo. Direkt yaz ya. Kargocu soruyor, kuryeci soruyor. Gittiğin her yerde TC'n soruluyor. En güzel dövme TC dövmesi abi.
Tabii canım.
Doğru söylüyorsun.
Kesinlikle ve devletin yaptığı dövme gibisi de olmaz böyle. Devlet dövme teşkilatı falan kurulsa mesela düşünsene hemen şeyin yanına böyle Türkiye Şapa Enstitüsü diye bir yer var Ankara'da.
Evet. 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 Evet.
Onun yanına Türkiye Dövme Teşkilatı TDT.
Ha, kendini çok özel hissetmek istiyorsan al git TC'ni dövdür kendine.
O fontunu seçebilirsin mesela hani çok farklı olmak istersen ya da ne bileyim hani böyle iki koluna birden yazdırabilirsin.
Evet.
Hani yarın bir gün bu
Biraz fark yaratmak için şey yapabilirsin. Vukuatlı nüfus kağıdını dövdürebilirsin üstüne.
ikametgah, il muhabiri falan.
İkametgahını dövdürtebilirsin. Kesinlikle yani faydalı şeylerin dövmesi cehalet değildir.
Bir de şu dövmeye ben okeyim. Neden ben falan yazıyorlar ya. Canım anam.
Hı hı.
Hapishane dövmesi denir onlara. Amaca yönelik ne canım anam direkt bir referans veriyorsun birine. Öyle şey ejderhaydı yok işte iyi, her iyilikten hani düz yani neden ben?
Ha. Net olsun diyorsun dövme.
Neden sen? Çünkü abi sen bıçakla adam yaralamaya karışmışsın. Dolayısıyla o yüzden sen gibi.
Ya da ananı özlemişsin, canım anam yazmışsın.
Ya ananı özlemişsin ya canım anam işte gibi yani net bir dövme.
Net bir dövme yani. Ben işte tribal falan anlam yok yani böyle. Hani ben kendimi özel hissediyorum.
Japon alfabesiyle değil işte ne bileyim herhangi bir ideolojik altyapısı yok.
Evet. Bir de dövme, motosiklet falan hani deri ceket. Bu bir yaşam tarzı ya böyle pazarlanan.
Evet.
Freedom falan.
Sons of Anarchy.
Sons of Anarchy ama o motorun şeyini ödüyor.
<laughs> MTV'sini de ödüyor.
MTV'sini ödüyor.
<laughs>
Kasko yaptırmış ama Sons of Anarchy.
Bir cehalet olduğunu düşünüyorum yani.
Evet ya.
Motosikletin icat amacı ne mesela? Daha pratik olsun, hani küçük olsun diye yola çıkmış. Çapıra bakıyorsun Doğan kadar genişliği var.
Davar gibi. Bu arada hani motosiklet derken mesela kurye motosikletinden bahsetmiyorum.
Yani.
Ya da bu çok sessiz ve fırt diye akıp giden yani bisiklete benzer onlar değil yani.
Kesinlikle. Evet evet.
Bu
Scooter kasaya benim de hiçbir lafım yok. Mesela işte Vespa falan bence fena değil yani.
aynen.
Hani pratik.
Evet.
Ama öteki motosiklet bir yaşam tarzı işte iki teker bir tutku.
Of.
Cehalet nasıl aktı paçamdan görüyor musun yani bu abi falan.
Aktı yani bende de böyle ya tüylerim diken diken oldu. Bunlara böyle bir paket bir yaşam sunulmuş abi. Yani Dövme, deri ceket, chopper, freedom bilmem ne. Ucuz da değiller yani. Ne bileyim bir Egea alacağım paradan daha pahalı bir de bu chopper'lar falan. Ve Egea konforsuz bir araba diye geçer böyle yol tutuş falan. Bunlar da hiç sıfır konfor yani. Yağmurda çamurda binemezsin. Rezalet bir ürün yani. Sen diyorsun ki hani ben çevremde hiçbir koruma konstrüksiyon olmadan ve arabanın motoruna sarılarak otobanda 200 ile gideceğim.
Tabii canım. Hı hı.
Bunu çıkaracağım. <laughs> İki teker takacağım ve sarılarak otobanda 200 ile gideceğim diyorsun yani.
Daha güzel gözükmek adına iki tekerden de vazgeçip tek teker üzerinde gideceğim.
Ön kaldırma diyorsun.
Kaldırıyorlar.
Hız motorları o da ayrı ettirme.
Aynen, aynen. Hız motorları. Evet, aynen öyle.
Hayatındaki bütün konforlardan vazgeç. Mesela yağmur yağıyor ve annenler geldi. Gidip onları havalimanından alacaksın. Git chopper'la al kardeşim. Hadi. Hadi git <laughs> anneni chopper'la al. Anneni ve kardeşini chopper'ın arkasına koy. O mesela seyahat edeceksin diyelim, bir yere gideceksin. Çok özgür ya, chopper'la gidiyor abi. Müthiş freedom yani.
Evet.
Brrr, Marmaris'e gidiyor chopper'la. Brrr. 120 saat o gürültüyü çek.
<laughs>
Ellerin yukarıda böyle
Marmaris'e varıyorsun, apışlar felaket durumda.
apışlar gitmiş. Ter içinde kalmışsın. Ama rüzgar gemisisin. Boynun tutulmuş. Kulaklar sikilmiş. <laughs> Saatlerce o gürültüyü çekmişsin. Ne oldu? Freedom. Ne freedom'u oğlum?
Mola
Gitmek için adamın çektiği eziyete bak oğlum. İnanılmaz bir eziyet içinde. Yani klima yok. Hiçbir şey yok yani. Freedom bu mu lan? Ya yürü ya, o daha büyük bir freedom. En azından MTV ödemiyorsun yani. Kasko yok.
hatta sıfır tekerlek bir tutku diye gez yani.
Evet ya, bisiklet daha büyük freedom abi yani, en azından aldım bitti yani, senin artık hani hiçbir yere bir borcun yok, harcın yok, mazot almıyorsun. Freedom deyip mazot parası için beyaz yakalılık yapıp ondan sonra da chopper'la bir haftalığına Marmaris'e gitmek kadar büyük bir cehalet yok.
Bence yeni moda tuk tuk olmalı bu arada.
Aşırı mantıklısın ya. Kesinlikle motosiklet ve freedom peşindeysen elektrikli bir tuk tuk alacaksın abi kendine. Güneş enerjisiyle doldur.
Daha freedom.
Aynen, daha free. Ya bir kere
Bak şimdi sen az önce neler saydın mesela, anneni havaalanından alabilir misin? Alırsın abi, üstü kapalı.
alırsın abi. Alırsın.
Marmaris'e gider misin? Gidersin. Arkaya bavulunu atarsın, gidersin. İki teker değil üç teker. Bu sana biraz daha denge sağlıyor. Hani vefat oranlarında inanılmaz düşüşler olacak.
Çevrende bir konstrüksiyon var yani.
Kesinlikle.
Seni koruyacak bir konstrüksiyon var.
Yani az da olsa.
Bu kadar para verip çevrende hiçbir metal konstrüksiyon olmaması beni çok incitiyor yani.
Az da olsa. Kasktı masktı falan ve hani çapırcılar onu da takmıyor genelde hani çünkü çok Sons of Anarchy oldukları için yani.
Evet. Çok havalılar. Evet. Sons of Anarchy ama MTV ödüyor. <laughs>
Ya o çok güzel bir çıkarım. Ben bir cenazeye gittim abi.
Hı hı.
Yakınımızdı baya. İşte vefat eden şahsın oğlu motor tayfasına üyeymiş. Türk Çapırı falan gibi oluşumlar var ya. Abi cenazede bunlar aktif rol alıyorlar. Tabut taşıyorlar, ne bileyim işte toprak döküyorlar, işte cenaze namazında saf tutuyorlar falan ama hepsi de bir yandan deri modla gelmişler. Ve arkalarında nickname'leri yazıyor. Birinde Angel of Road yazıyor, birinde Nabukadnezar falan yazıyor. Düşünsene cenaze çıkışında Nabukadnezar pide dağıtıyor falan böyle millete.
<laughs>
Şöyle bir durum var. Bunlar çok Sons of Anarchy'ler mesela, hani o kadar bu hayat tarzına bağlılar ki cenazede bile deri ceket, deri pantolon falan gelmişler. Ama hava karlı diye Doblo'yla gelmişler.
<laughs> Ne oldu Sons of Anarchy ya? Ne oldu ya Sons of Anarchy?
Ne oldu hani sen motosiklet şeydi, hayat tarzıydı senin için.
Ne oldu ya?
Hani vazgeçemiyordun motordan abi.
Evet.
Pideyi taşısaydın abi motorla, çapırla. Niye Doblo'yla taşıdın?
Aynen. Olmuyor abi. Bak geçen podcast'te de söyledik Kerbela mahkumuyla. Abi bizim insanımızın üzerinde hiçbir format durmuyor. Yani böyle bir şekil yapmıyor.
Düzlük dışında.
Evet yani düz durmak dışında bizde işte ne bileyim ne o Sons of Anarchy duruyor, ne sekülerlik duruyor, işte herhangi bir moda akımı, hepsi sakil duruyor yani. Hepsi böyle bir olmamış görünüyor. O yüzden yapmayın abi, yapma, kendiniz olun, normal insan olun yani. Ya mesela hani böyle birkaç spor var işte, off-road var, su kayağı.
Motocross.
Her hobide bir mantık var. Mesela off-road'da şöyle bir mantık var. Gerçekten bir gün yollar kapanır, doğal afet olur. Hani bu adamlar gelir kurtarırlar birkaç kişiyi, tamam mı? Risk yapıyor.
Ya bir daha bu offroadçu adam gidiyor bataklıkta, tamam mı? Hani hiç kimseye bir zararı yok.
Zararı yok, evet. Sana böyle gürültü yapmıyor.
Takılıyor orada yani hani art dövme gibi bir amacı yok.
Şovun kime? Artı bir de sen hani fonksiyonel olarak ne işe yarıyorsun? Hani daha az yakıyor değil.
Hayvan gibi de motoru var.
Daha çok karbon salıyorsun. Filtresi yok, bir şey yok. Gürültü yapıyorsun.
Daha çok gürültü yapmak için modifiye falan yapıyorlar. Yani egzoz biraz daha bağırsın falan diye.
Evet. Evet. Ya bir yerden bir yere daha hızlı gitmiyorsun. Daha konforlu gitmiyorsun. Hiçbir fonksiyonelitesi yok. Sıfır fonksiyon. Tamamen şekil üzerine bir şey olduğu için çok canımı sıkıyor yani bu Freedom Type.
Eğer bir gün yönetim benim olursa bütün motosikletleri zorla toplayıp hepsini birer tuk tuk veririm abi.
Yani gerçek motor tuktuktur. Tam Freedom tuktuk diyorsan da pedallı tuktuk abi. MTV yok, ÖTV yok, <laughs> STV yok, kapandı.
STV yok. Kapandı.
<laughs> TGRT yok, Fox TV oldu. Kasko yok.
<laughs>
<laughs> TGRT kapandı mı ya hakikaten?
TGRT Fox TV oldu ama TGRT Haber diye bir kanal var şimdi.
Ha evet.
Evet, şimdi tüm eller havaya. Tüm
Bu arada Power FM'in her sene düzenlediği, yani geçen sene bir kere düzenlemişler ama bu sene de <laughs> Bundan sonra her sene düzenleyecekleri gibi durduğu bir yarışma var.
<laughs> Bundan sonra her sene düzenleyecekleri.
En güçlü podcastler. İşte komedi alanında, işte kapak tasarımında, adam öldürmeli podcast, türlü türlü podcast kategorileri var.
Evet. Adam öldürmeli podcastler var mesela işte seri katil.
Bizi de en güçlü mizah kategorisinde 6 adayın arasında göstermişler sağ olsunlar.
Evet.
powerfm.com.tr adresine girip oradan bize oy verebilirsiniz.
Oylama 30 Ocak 2023'e kadar geçerli. Hani 2 sene sonra falan dinliyorsanız muhtemelen biraz geç olmuş olacak bu iş için.
Evet. <laughs> Vermeniz geç olmuş olabilir.
Ama bu bir hatıra olsun, bizim için önemli bir adaylıktı. İnşallah.
Kesin bizi Power FM'in jüridekilerden biri dinliyordur ve acımıştır yani. Lan bunları da alalım.
Evet. <laughs> Ya şu lavukları da alalım. Her taraf radyocu doldu burada diye.
Alalım. Atıp duruyor, evet yani atıp duruyorlar diye. Yani o 6 kişinin arasında hani bu işi profesyonel olarak yapmayan tek biz varız. Diğerlerinin hepsi bu işten para kazanan insanlar. Biz böyle orada
Ve hani hepsi de güzel insanlar şekil şükül olarak.
evet, ne prodüksiyonumuz var.
Hatta bu işi online olarak da yapan bir biz varız. Stüdyomuz yok, bir şeyimiz yok. Bize oy verirseniz çok iyi olur.
10 gün sürmezse aynen.
Kendinize iyi bakın. Cahilliğe devam.
Cahilce kalın.